I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't go to bed.
Herkese selam papatyalarım, ben Luna. Bugün sizlerle beraber soru cevap yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gelin ilk sorumuza başlayalım. İlk konuşamıyorum ya. Şimdi Slime 2 5 4'ten gelmiş. Ya ben niye okuyamıyorum ya? En sevdiğin ünlü? Bilmiyorum ya, ben ne hangi ünlüleri izliyorum hiç hatırlamıyorum. Kaç yaşındasın? 100. En sevdiğim müzik? Hatırlıyorsam benim en sevdiğim müzik şey neydi? He, Ankara Rüzgarı, Ankara Rüzgarı. Bence güzel, seviyorum ben. En sevdiğim YouTuber? En sevdiğim YouTuber bilmiyorum ama sanırım Sokrates diyeceğim. En sevdiğin renk pembe, pembe, mavi. Burcu ne? Aslan. En sevdiğin hayvan? Kedi, kedi, kedi var. Penguen var, panda var. En yakın arkadaşlarım çok ay Avatar World Daisy Queen Avatar World. Bir gün topluca takipçilerinle video çeker misin? Çekmeyi planlıyorum. Bir gün gemide kalırız. Şimdi sırada bir tane daha soracaktı. Bir şey soracağım. Hani sen birileriyle video çekiyorsun yani. Onların nasıl video çekiyorsun? Nasıl arkadaş oluyorsun? Onlar yazıyor bazen. Şimdi arkadaşlar arkadaş olmak istiyorsanız onların kanalına arkadaş olalım mı yazın. Onlar da evet derse arkadaş oluyorsunuz. Ve nasıl onlar video çekiyorum? Şöyle kendi tablet kaydımla video çekiyorum. Sonra editliyorum, yüklüyorum. Sen bir papatyasın. Şimdi bir tane daha soru var. En sevdiğim bir şey. En sevdiğim bir şey. Sizler. Aile ismini nereden buldun? Aile ismini ben ChatGPT ile konuşurken buldum.
ChatGPT ile konuşurken bulmuştum. Aile yenilemeyi düşünüyor musun? Yani düşünüyorum. Yılbaşına özel yenilerim. 1K abone olmayı düşünüyor musun? Düşünüyorum. Olabilirim diyorum. Bir 500 abone, birazcık 300'e yakınlaştık. Nasıl papatya demeye başladın? Arkadaşlar, benim eskiden adım Daisy'ydi. Daisy adı Türkçe anlamı papatya'ydı. Papatya diyordum ben size. Sonra Luna yaptım. Luna'da da papatya dedim. Bırakmadım. Hani Luna anlamı da ay. Aylarım desem tam uyumadı. Ama aklıma Luni'lerim diye isim geldi ama yok. Luni'lerim olmaz dedi. Ben de papatya devam edeyim dedim. Bu da Dina Ayım'dan gelmiş. Luna ismini nereden buldun? Luna ismi ChatGPT'den buldum. Göstereyim size fotoğraflarını. Eskiden Toca Life üreticiydim. İşte ben de Avatar World'e geçince ismini bakayım dedim. Sonra Luna ismini buldum. Hoşuma gitti. Koydum. Ve Oliver'ı da oradan buldum. Öyle söyleyeyim dedim. Avatar World'u nasıl öğrendin? Avatar World'u şöyle öğrendim. Ben o zaman Toca Life oynayan biriydim. Öyle Toca Life benzer oynar arıyordum. Sonra Avatar World çıktı. Ben de Avatar World oynamaya başlamıştım. Çok sevdim. İşte. Eski foto videolarım da var ama eski evler çok kötüydü. Bak belki gösteririm ekranda. Çok saçma sapan bir şeyler yüklüyordum. En sevdiğim Avatar Tuber. En sevdiğim Avatar Tuber Avatar World'dan attı. <laughs> En sevdiğim renkler mavi, pembe. Lütfen alabilirsen al. 4 tane sorum var. Aldım canım. Ben de sana sorayım. O zaman içerik üreticisi olmayı neden istedin ve oldun? Şimdi arkadaşlar içerik üreticisi Roblox ile başladım. Çok saçma sapan bir başlangıç yaptım. Bir yapayım dedim. Yaptım. Sesini beğenmedim ama birkaç tane yorum gelmişti. Böyle <laughs> başladım. Hiç de böyle yapasım gelmedi. Neyse, sorular bu kadardı. Sanırım sorular bu kadardı.
Bakayım. Evet arkadaşlar, sorular bu kadardı. Cidden <laughs> çok yorum gelmemiş. 4 tane falan gelmiş. Bu arada toplulukta paylaşmıştım zaten. Benim damam kurudu ya. Neyse, cevap verdim doğru düzgün. Neyse. Bu arada saç stili nasıl? Bence güzel. Yani kullanmam. Ben bunu sadece bu video için yaptım. Yani çok uğraştım bu saç stili için. Dedim ki bu saç stili için bu kadar uğraşırsam bir daha kullanmam ben dedim. <laughs> Ya çok kötü ya. Neyse, akşam düzelttim tekrar. Neyse, görüşürüz. Bay bay.